Merhaba Başaklar, Mars Retrosu özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Mars Retrosu Başak Burcu'nun özellikle bilinçaltı, arkadaşlıklar, sosyal çevre, gelecek planları ve bireysel hedefleri üzerinde etkili olacak. Bu süreçte hem kendinizle hem de çevrenizle olan ilişkilerinizi yeniden değerlendirebilir, geçmişten gelen bazı konularla yüzleşebilirsiniz. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Mars Retrosu başlangıcında Aslan Burcu'nda ve on ikinci evinizi etkilemesi, bilinçaltı korkular, gizli düşmanlıklar ve içsel huzursuzluklarınızı gündeme getirebilir. Bu dönemde kendinizi daha hassas ve içe dönük hissedebilirsiniz. Rüyalarınız yoluyla önemli mesajlar alabilir, geçmişten gelen yükleri bırakmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ay düğümleri sosyal çevreniz ve bireysel hedefleriniz arasındaki dengeyi sorgulamanıza neden olabilir. Kuzey ay düğümü yeni bir çevreye adım atmanızı veya gelecekteki planlarınıza daha fazla odaklanmanızı önerirken, Güney ay düğümü eski dostluklar veya ilişkilerle vedalaşmanızı gerektirebilir. on on beş Aralık arasında Venüs'ün Kova burcundaki pozisyonu iş ortamınızı ve günlük sorumluluklarınızı temsil eden altıncı evinizi etkilerken, Mars'la olan karşıtlık sosyal çevrenizle ilgili bir gerilim yaratabilir. Bu dönemde iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerde dikkatli olun. Aynı zamanda sağlığınıza daha fazla özen göstermeniz gerekebilir. on sekiz Aralık'ta Ay ve Retro Mars'ın kavuşumu içsel huzursuzluklarınızı çözmeniz için bir fırsat sunabilir. Yay burcundaki Merkür, ailevi veya geçmişe dair bir meseleyi çözmek noktasında size destek verebilir. Bu süreçte içsel çalışmalar yaparak yeni bir bakış açısı kazanabilirsiniz. altı Ocak itibariyle Mars'ın Yengeç burcunda retrosuna devam edişi on birinci evinizi etkileyecek ve bu ev sosyal çevre, arkadaşlıklar ve gelecek planlarınızı temsil eder. Eski arkadaşlıklarınızla karşılaşabilir veya sosyal çevrenizle ilgili geçmiş mes- meseleleri yeniden değerlendirebilirsiniz. Ayrıca uzun vadeli hedeflerinizi sorgulamak ve gerektiğinde yön değiştirmek için fırsat olacaktır. on dört on sekiz Ocak arası Oğlak Burcu'ndaki Güneş, beşinci evinizde yer alan alarak yaratıcı projeler ve romantik ilişkilerde bir değerlendirme süreci başlatabilir. Ancak Terazi burcundaki Lilith'in kare açısı maddi konular ve öz değerinizle ilgili bir çatışmaya da neden olabilir. Bu dönemde maddi durumunuzu düzenlemeye odaklanın lütfen.
Retro sonuna doğru Satürn'den gelen destekleyici, Şiron'dansa zorlayıcı açılar alacaksınız. Satürn, ilişkilerde ve sosyal bağlarda daha olgun bir tavır sergilemenizi teşvik ederken, Kiron, geçmiş yaralarınızı şifalandırmanıza yardımcı olabilir. Özetle yedi on beş Aralık arasında sosyal çevrenizle ilgili sorunlar gündeme gelebilir ve sağlığınıza da çok dikkat edin bu süreçte. on sekiz Aralık'ta ise içsel huzursuzluklarını çözmek veya geçmişe dair meseleleri bırakmak için önemli bir fırsat doğabilir. altı on sekiz Ocak arasında sosyal çevrenizde değişimler yaşanabilir. Maddi konularda lütfen dikkatli olun. Şubat ayında ise gelecek planlarınızı ve sosyal çevrenizi yeniden yapılandırmak için destekleyici etkiler devrede olacaktır. Bu Mars Retrosu sürecinde bilinçaltınıza odaklanın. Mars Retrosu sırasında rüyalarınıza ve sezgilerinize kulak verin. Dua, meditasyon veya terapi gibi yöntemlerle geçmiş yüklerden arının. Sosyal çevrenizi yeniden değerlendirin. Hangi ilişkilerin sizi desteklediğini, hangilerinin ise geride bırakılması gerektiğini sorgulayın. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle on on beş Aralık arasında fiziksel sağlığınıza özen göstermeniz çok önemli. Dinlenmeye ve beslenmenize dikkat edin. Uzun vadeli hedeflerinize odaklanın. Şubat ayında gelecekle ilgili planlarınızı yapılandırmak için önemli bir dönem. Bu Mars Retrosu geçmişi bırakıp kendinizi sos-, hem sosyal hem de ruhsal anlamda yeniden yapılandırmanız için fırsatlar sunuyor. Sürecin sonunda hayatınızda daha fazla netlik ve denge sağlayabilirsiniz. Verimli bir retro süreci geçirmeniz dileğiyle.